Parkinson evet. hastalığı beynimizde dopamin dediğimiz bir madde var. Ee, bu maddenin azalmasıyla ortaya çıkan bir rahatsızlıktır. Genel itibariyle 65 yaş üstünde görülür. 65 yaşı e, kadar %1 görülme sıklığı varken 65 yaşından sonra bu logaritmik olarak artıyor. Kirkere daha fazla artıyor. Yaşlandığımız zaman hepimiz olacağız tarzında bile konuşabiliriz aslında. Bir yaşlılık hastalığı. Bu dopamin üreten e, hücrelerimizin hücrelerimizin %70 %70'inin azalması ile beraber hastalık ortaya çıkıyor. Yani bu %40 azaldı, %30 azaldı. Vücudumuz hissetmiyor bunu. Ama %70'in üstünde azalma olduğu zaman ki Parkinson hastalığı ortaya çıkıyor. Parkinson hastalığının kardinal, majör, e, büyük belirtileri vardır. Bunlar nelerdir? Hareketlerin yavaşlaması, buradaki nezle, e, hareketlerin sertleşmesi, kasların e, rigid de oluşması ve en önemlisi parasayar tarzı istirahat tremoru. Bu hastalarda istirahat tremoru oluşur, dinlenirken olur. Hareketle bunun geçmesi bizim için tanı koydurucudur zaten. Parkinson hastalığının tedavisi var mı? Parkinson hastalığının tedavisi var. Vücutta bu azalan dopamini biz dışarıdan veriyoruz. Dopamin benzeri ve dopamin içeren ilaçlarla Parkinson tedavisi mümkün. Parkinson hastalığının tanısı nasıl konur? Parkinson hastalığının tanısı tamamen klinikte konur. O sayede hareketlerde yavaşlama, kaslarda sertlik, istirahat tremoru ve ilerleyen zamanlarda postural instabilite dediğimiz hastalarda düşme gerçekleşir. Bunlar var mı yok mu diye muayenesini yaparız. Bu hareketlerdeki yavaşlama eğer yüz kaslarında oluşuyorsa maske yüz dediğimiz Annem babam çok mutsuz. Hiç gülmüyor tarzında da yanaşırlar. Aslında mutlu ama belli edemiyor. Hareketleri yavaşlıyor. E, o bir e, maske yüz oluşuyor. Bu da hastalığın bir semptomudur. Niçin MR çekiyoruz? MR çekmemizin nedeni e, diğer hastalıkları dışlamak. Yani bu e, hastamızda Parkinson var ama buna neden olabilecek tümör, beyninde bir damar tıkanıklığı, anevrizmatik bir şey var mı? O hücreleri irrite edecek bir şey var mı? Yani çektiğimiz an aslında normal olmasını bekliyoruz MR'ın. MR'ını çekip bakıyoruz. Kan değerlerine bakıyoruz. Ne kan değerlerine bakıyoruz? Genç hastalar çok Parkinson oldum diye korkup geliyorlar. Vücudumuzda trivik dediğimiz hormon salganması arttığı zaman, hipertiroide olduğu zaman ellerde titreme oluşur. Bu Parkinson değildir. Bunlar da istirahat tremor değildir zaten. Normal işlev esnasında titreme olur. Parkinson'dan çok farklıdır. Bunları dışlamak için kan değerlerine de bakıyoruz Ve karaciğer böbrek testlerine bakıyoruz ki ilaç başladığımız zaman ilacın herhangi bir yan etkisi olursa takip edebilirim. Bizim kliniğimizde şu anda Türkiye'de Parkinson'la ilgili yapılan her şey Alanya'da, üniversitemizde yapılmakta. Eskiden daha önce daha büyük merkezlere yönlendirilen Parkinson hastalarını şu anda biz topluyoruz. Hatta çevre illerden, ilçelerden ve illerden de buradaki Karaman'dan olsun, Uşak'tan olsun, Antalya merkezden olsun Parkinson tedavisi için Alanya'ya giren birçok hastamız var.